Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Mikrofonumuzu evde unuttuk. Geçen gün size bir video yayınlamıştım. O bahçedeyiz. Dip sürgünleri hemen hemen sevgili dostlar şöyle hesaplarsak, eğim açısında hesaplarsak benim boyum kadar olmuş. Geçen yıl burayı Haziran'da almıştım. Hemen hemen bir yıl olmuş. Şimdi yanımıza bıçkıyı getirdik. Saat 2:30 civarı 60 Ocak var. Saat 6-7'ye kadar çalışmayı düşünüyorum. Burada dip sürgünlerini alacağım. Şimdi neden dip sürgünlerini şu an alıyorum? Sevgili dostlar, daha önce almalıydım. Size dip sürgünü ile ilgili mücadele takip sistemini de paylaşmıştım. Hem azotla hem kaya tuzuyla yapabilirsiniz. Ama aynı zamanda dip sürgününü aldıktan sonra işte bir ay sonra yeni çıkan dip sürgünlerini ellerimizle kopartarak hiçbir kimyasal kullanmadan işlemimizi halletmiş olurduk. Onu bahsettim. Şimdi dip sürgünlerini geç kaldım ama Haziran 15'ten önce almam lazımdı. Onun için geçen hafta tırpanını vurdum. Bu hafta dip sürgününü alıyorum. Geçen kanalımızda şöyle güzellikler oluyor. Uzmanlar, üreticiler kendi izlenimlerini paylaşıyorlar. Yusuf Kaya değil, bir abinin ismini unuttum. Şöyle demişti. 15 Haziran'dan önce fındık dip sürgünleri mutlaka alınmalı. Çünkü şu an fındık meyve doğumu yaptığı gibi, işte meyveye baktığı gibi aynı zamanda gelecek senenin planlamasını da yapıyor sevgili dostlar. Bu ne zaman başlıyor? Mayıs'ın sonlarından işte Temmuz'un başlarına kadar dikkat ederseniz fındık hasata doğru yaklaştıkça erkek püsleri görmeye başlarız. İşte o erkek püsler şimdi yeni doğmaya başlıyor. İşte dişi çiçek gözeleri de şimdi yavaş yavaş kendini gösteriyor çıkacak sevgili dostlar. Şu an oluşmaya başlıyor. Eğer biz bitkimize desek ki kardeşim sen her şeyini tamamladım, gübreni verdim, ilacını verdim, dip sürgünlerini aldım. Sen artık hem meyveye dön hem de gelecek yılın planlamasında gücünü dip sürgünü neslinin devamına verme. Şimdi ocak bakacak, diyecek ki kardeşim benim evde aç çocuklarım var. Kimse aç değiliz diyorlar bugünlerde. Ekonomi kötü. Evde aç çocuk varken başkasına bakamıyorsun. Öncelikle kendi neslinin devamı için dip sürgünlerine verecek. Eğer biz bunları alırsak bu sefer diyecek ki benim bakmam gereken bir çocuk yok. Bakmam gereken bir nesil yok. O zaman ben gelecek senenin planlamasını iyi yapayım.
Yani neye vereyim? Tamamen dişi çiçek gözesine, işte erkek püse vereyim. Eğer iyi besim, iyi bakım yaparsanız bunların çoğu dişi çiçek gözesi olur. Bazen biz erkek püsleri çok görüyoruz. Diyoruz ki o fındık çok. Halbuki onların çoğu erkek püse dönmüş. Dişi çiçek gözeleri az çıkacak demektir. Yani onu sene fındığın çok olacak diye bir kaide yok. Hatta önceki sene erkek püsler çok azdı. Dedik fındık olmayacak. Halbuki öyle değilmiş. Bunu nerede anlatıyorlar sevgili dostlar? Mustafa Zor var, ziraat mühendisi. Onun son videolarında mutlaka abone değilseniz abone olun kanalında. Onun kanalında çok doğru bir şekilde onu anlatıyor. Şimdi sevgili dostlar, bıçkımız yanımızda, sukamız da yanımızda. Şimdi burada dip sürgünleri bayağı kalınlaştığı için bir senede toprak orman toprağı, yan taraf orman. Şimdi güneş de tam döndü. Tam dip sürgünü alma zamanı. Önce bunlarla alacağım sevgili dostlar. Küçüklerini küçük küçük olursa bıçkı. Bıçkı yanımda duracak. Bakın. Aldıklarımı kalınlaştığı için bıçkıyla keserken zorlanıyorum. Dolayısıyla bununla zorlanmayacağım. Mümkün olduğu kadar dipten almaya çalışıyorum. Evet. Hepsi lazım sevgili dostlar. Teknolojiyi de kullanacağız. Bakın. Ocağın önceki halini göreceksiniz. Şunları 1.20'den vurmuştum sevgili dostlar. İnce zayıf olduğu için güzel şekil almış ama sürgüne gitmiş. Fındığa dönmedi. Ama bir sonraki sene fındığa döneceğine inanıyorum. Çünkü burada dalların boyu çok yüksek olduğu için güneş görmemiş. Bunlar fındığa gitmemiş ama çok güzel şekil almış. Videonun sonunda size göstereceğim sevgili dostlar. Devam ediyorum. Küçükleri bıçkıyla alabiliriz. Ama büyükler evet sevgili dostlar, bakın kalın. Tek hareketle sıfırlıyorum, kesiyorum. Ocağın ortasında kalın bir tane var. Ağzını 2,5 santime çevirdim dostlar. Bu 2,5 santime de dönüyor. 4 santim geniş çapı var. Bakın şu büyük eski kök. Büyütüyorum ağzını. Bakın ağzını genişlettim.
Şu aynı kökten çıkmış ama belki bunu alırım. Aynı kökten mi çıkmış? Bunu başta bırakmamam gerekirdi ama çok güzel gelişmiş. Ocağın da ortasında kessem. Evet, alacağım sevgili dostlar. Zamanında iyi yerden bırakmamışım dostlar. Bakın. Göstermek için size söylüyorum. Ben bunu 1.20'den vurmuşum. Bakın. Dikkat ederseniz şuradan vurmuşum. İkili çıkmış. Ama bunları Mart'ta, hatta dikkat edin şuradan bir daha vurmuşum. Bir daha sürgünler çıkmış. Ama aynı kökten çıktığı için sevgili dostlar kestim. Üzüldüm yani aynı kökten bırakıp yetiştirdiğim dal. Dikkat ederseniz deminki ocağın şekliyle bunun farkı çok oldu. Çünkü ocak nefes aldı. Sevgili dostlar, burada geçen hafta tırpanı aldım. Şimdi filizi de alırsam külleme noktasında artık fazla korkum olmayacak. Bugün gülleci bulamacı da attım. Külleme belirtisi görmüştüm. Önlem olsun diye binde 5 oranında sevgili dostlar. Devam ediyorum. Sevgili dostlar, videomuzda bir azizlik olmuş. Şurada tripod yapmıştım kendime. Kayınca rüzgardan video beni çekmemiş. Ocağın son durumu bu sevgili dostlar. Dip sürgününü aldım. Videoda bahsettim mi bilmiyorum. Yani o kısım atlanmış olabilir. 15 Haziran'dan önce dip sürgününü almanız gerekiyor. Çünkü gelecek senenin planlamasını yapıyor ocak bitki. O yüzden mesela biz fındığımızı toplarken sevgili dostlar, fındık bitkisi de 15 Haziran'dan önce Mayıs'ta başlıyor Temmuz'a kadar. Ben gelecek sene önce kendime mi bakım yapayım, meyveye mi gideyim ya da neslin devamını mı sağlayayım? Dip sürgünleri varsa enerjiyi onlara veriyor. Ne yapmamız lazım sevgili dostlar? Dip sürgünlerini almamız lazım. İyi beslememiz lazım ki gelecek senenin meyvesini ocak kendisi çıkarsın. Bununla ilgili Mustafa Zor'un kanalında abone değilseniz mutlaka izleyin. Gerekli açıklamalar var. Yani fındık gelecek senenin planlamasını yapıyor.
işte dişi çiçek gözesi erkek püsleri çıkartıyor Mayıs ayından itibaren. Dolayısıyla biz önce ocağın fiziksel koşullarını ayarlamamız lazım ki bütün güç sadece meyveye, gelecek senenin planlamasına gitsin. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.